Sıradaki sorumuz Aynur Manafova'dan geliyor. Kalpteki noktam olduğunu nereden anlayayım? Eğer kalpteki noktam yoksa niye buradayım? Varsa da neden kendimden şüphe ediyorum?
Şimdi hepimizin kalpteki noktası var arkadaşlar. Herkes de var kalpteki nokta. Yok diye bir şey yok ama uyandı mı uyanmadı mı önemli olan o. Şimdi uyanıp uyanmadığımızı nasıl anlarız? Bu güzel bir soru. O yüzden kalpteki noktası herkeste var. Olmasaydı hayatta olamazdık. İnsanı zinde tutan, can veren şey Yaradan'ın kişiye kendisinden verdiği o parça. Ama kalpteki nokta, Yaradan'ı büyük bir mıknatıs gibi düşünün. Kalpteki noktada küçük bir, küçük bir mıknatıs. Eğer onun alanına yakın bir yerdeyse bir çekim duyuyor. Öyle bir şey kalpteki nokta. O yüzden kalpteki noktası uyanmış bir insan, içinde hayatın manasını arayan, sorgulayan, bilmek isteyen ve bu kişiyi bir şekilde rahatsız eden bir şey. Tamam mı? Yani içsel bir boşluğu var. Bunu doldurmak istiyor. Kalpteki noktası uyanmış ve arayışa girmiş insan. Eğer öyle bir arzunuz varsa o zaman Kabala ilmi size uygun olabilir. Uygun mu uygun değil mi onu da bilmiyorum tabii ki.
İkinci
Uygun olabilir diyorum. Çünkü gelen giden çok.
çalışmaya girdikten sonra belli oluyor sanırsam. <laughs>
Aynen.